İnsanı bozdunuz, ahlakı bozdunuz, psikolojileri bozdunuz, ekolojik dengeyi bozdunuz. Hayvanları, bitkileri bozdunuz. Genlerle oynadınız, hormonlar geliştirdiniz. Her türlü bozdunuz, her türlü. İmanları bozdunuz, ahlakı bozdunuz. Aileleri bozdunuz, toplumları bozdunuz. Lanet olasıca bir düzen kurdunuz. Allah'a meydan okudunuz. Allah'ın hükümlerinde yanlış varmış gibi o hükümleri terk ettiniz. Allah'ın kitabında yanlış mı görmüştünüz? Allah'tan iyi bildiğinizi mi iddia ediyorsunuz? Böyle bir iddianız yoksa o zaman neden bunları yaptınız?